Şeyleri analiz.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Millet İttifakı'nın adayı nasıl belirlenecek? Önemli olan bu. Her parti kendi adayıyla ilk turda çıkacaksa eğer, Muharrem İnce'nin şansı ne kadar?
Hı hı.
Bir ortak adayla çıkacaklarsa, ki Muharrem İnce yine çıkacak orada kendisi aday olarak, o zaman şansı ne kadar?
Şimdi
Net sorabildim mi?
evet evet anladım anladım. Şimdi bir defa Muharrem İnce'nin bugünkü bu ayrılışıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Abdullah Gül ya da Ali Babacan gibi birini aday gösterme şansı kalmadı.
Sıfır.
Sıfır.
Bence de.
Yani
Doğru.
Yani o zaman şöyle oldu. Bir dakika, bu, bu, bu önemli bir şey. Bunu bir çizelim altına. Yani artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Millet İttifakı'nın ortak çatı adayı olarak Abdullah Gül'ü ya da Ali Babacan'ı gösterme ihtimali sıfır.
sıfır.
O zaman bu da Millet İttifakı dağıldı anlamına gelir.
Yani gösterir,
Hayır, hayır.
Daha böyle dağ, dağıldı anlamına gelir.
gösterirse o şey Muharrem İnce'yi
Şöyle şöyle bir
Bu dağıldı anlamına gelir.
yok, yok,
şöyle bir risk
Çünkü
yok.
var Kemal Bey
e,
Ya,
açısından.
şey şunu söyleyeyim. Niye dağıldı anlamına gelir? E, hepimiz biliyoruz ki, hepimiz ve daha fazlamız biliyoruz ki Ali Babacan kesinlikle ve kesinlikle ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday yapılacak diye ikna edildi. Hatta Abdullah Gül, Ali Babacan arasında sıkıntı oldu. Ali Babacan'la Abdullah Gül'ün arası bile bu husustan serinledi. Dolayısıyla Ali Babacan aday olmak istiyor. Muharrem e, Sarıkaya yazmıştı e, yanlış hatırlamıyorsam. Kemal Kılıçdaroğlu bu son genel e, şeyde, e, kurultayda parti yönetimini Ali Babacan'la çalışmaya uyumlu hale getireceğini söylemişti. Hatırlamışsınızdır onu.
evet evet öyle bir yazı Muharrem Muharrem Sarıkaya'ydı galiba.
Tabii. Şimdi dolayısıyla yani C H P içinden bu benim iddiam değil. Şimdi dolayısıyla eğer Ali Babacan e, denklem dışıysa bu ittifak da dağılır. Şu anlama gelmiyor. Giderler Cumhur İttifakı'na dahil olurlar anlamına gelmiyor. Ama öyleyse
Bu ittifak dağılır derken Ali Babacan'ın arkasında o Millet İttifakı'ndaki partilerden hangisi duracak böyle bir durumda? Kim durur?
Tabii temel tez
Yani Deva'nın dışında kim yok Ali Babacan olmasa ben koparım bu ittifaktan kim diyebilir?
tabii orada hayır, temel tez AK Parti'den oy alma potansiyeli olarak görülüyor olan birisi olarak
Yok, o, o, o da
E, ak,
görülüyor ya o
o doğru bir
tamam da
sebepten.
analiz değildir bence.
e, şey C H P'nin oyları ne olacak?
Yani
Yani C H P'lilerin oyları ne olacak? Şimdi ya şunu ben bir defa hani kesinlikle öngörüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi artık kendisinden olmayan bir kişiyi aday yapamaz Cumhurbaşkanlığı.
bu doğru.
Peki yöntem, yani çatı adayı mı yoksa
Belediye başkanlarını mı yapar o durum?
Ya şimdi şöyle diyeyim.
her parti ayrı aday mı?
Diyelim ki diyelim ki Millet İttifakı olarak çatı adayı yapmaya karar verdiler. Bunun başına da diyelim ki işte Sayın Meral Akşener'i mesela koydular. Yani Meral Akşener'i tek aday olarak çıkardı Cumhuriyet şey Millet İttifakı, C H P'de dahil. O durumda Muharrem İnce'nin şansı çok yüksek olur diye düşünüyorum.
Yüksek olur.
Bakın o durumda bile çok yüksek olur. Ee, ayrı ayrı çıkarırlarsa da
Kim verecek oy ya? Herkes Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Bütün herkes Meral Akşener'in arkasında dururken
Ahmet Bey, genel merkezler duracak da, parti yönetimleri duracak da yani taban taban durur mu?
taban ne yapar? Şaban Bey devam edeceğiz. Bir şeyi merak ediyorum. Şu Ümit Kocasakal hocamız. Şimdi hocam az önce Turgay Güler Muharrem İnce'nin bugün yaptığı açıklamalardan böyle okudu. Dedi ki Muharrem İnce şu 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 nedenlerle partiden istifa ediyor dedi.
Evet. Hı hı.
Şimdi o okudukça nedenleri, hatta ben bugün Muharrem İnce'nin de ağzından dinledikçe sizi hatırladım.
Öyle mi?
Siz ne diyorsanız aşağı yukarı İnce de benzer şeyler söylüyor. Kalbiniz İnce'den yana mı?
Tebrik ederim. Hatta şunu söyleyeyim, o kadar ki e, bazıları kelime kelime.
Evet. Peki soru, soru şu.
E, eksiği var ama hocam.
Ümit Kocasakal'ın kalbi İnce hareketinden yana mı? Atıyor.
Çok güzel. Çok güzel e, bir soru. E, herkese öncelikle tabii iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
E, ama saptamanız e, hakikaten ilginç. Şimdi birkaç şarkı gel, geliyor aklıma. Mesela ilki şu: biraz geç kalmadın mı?
Daha önceleri nerelerdeydiniz?
Daha önceleri nerelerdeydiniz? Şimdi bakın, ben yıllardır ama yıllardır, yeni değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin fikri ve fiziki bir işgal altında olduğunu söylüyorum. Değil mi?
Evet.
Ve aday adaylığımda da e, bunları söyledim. Hatta aday adayı olduğumda, şimdi eski defterleri de çok açmak istemiyorum ama e, bana kimlerin arşivler orada. Vay, bu otuzların kafasında kalmış halen. otuzların Türkiye'si. İşte e, Venezuela mı, Güney Kore mi e, olacağız diye sorulsa tabii ki Güney Kore olacağız. Ben de o zaman demiştim ki ya Atatürk'ten hiçbir şey anlamamışsınız. Ne Venezuela, ne Güney Kore, ne Amerika, ne Rusya, tam bağımsız Türkiye demiştim.
Bravo.
Şimdi ben şöyle e, gireyim konuya. Bir kere meselenin gene tartışıldığını ve aldığı, alındığını düşünüyorum. Şimdi kalbimin nereden olduğunu da, nerede olduğunu da merak etmeyin, söyleyeceğim. Siz her zaman çok e, güzel sorular soruyorsunuz e, Ahmet Bey. Sizi de bu yüzden çok seviyorum zaten. Şimdi e, mesele şu. Mesela deminden beri konuşulanlara bakıyorum. Kim nereden ne koparır? Yani zannedersiniz ki halterde silkme ya da efendim değil mi koparma e, yapıyoruz. Ya da e, mesela Ali Haydar Bey dedi ki yani ya şimdi ya Cumhur İttifakı'ndan yana oluyor ya da Millet. Bak açık söylüyorum. Ne Cumhur İttifakı'ndan yanayım ne Millet İttifakı'ndan yanayım. Bir üçüncü yol mümkün.
Geçtiğimiz programlarda çok söyledim. Türkiye böyle bir iktidarla aslında ondan çok büyük bir farkı olmayan böyle bir e, yetersiz, kifayetsiz muhalefet arasında sıkıştı kaldı. Şimdi mesela Şaban Bey diyor ki, dedi ki yani inanamıyorum bazı şeylere. E, efendim dedi, müthiş büyük bir analiz tabii, e, takdir ediyorum, o, o açıdan bir şeyim yok ama bundan böyle, bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi mesela Ali Babacan veya kendinden olmayan birini çıkaramaz dedi. Doğru duydum değil mi? Aynen böyle.
Evet.
Bu ne demektir? Demek ki daha önce çıkarabilirdi.
Evet.
Ya bu başlı başına bir felaket, fecaat ve skandal değil mi? Koskoca kurucu partiden bahsediyoruz.
Hocam çıkar ama çıkar çıkardı da zaten, çıkardı da zaten biliyorsunuz.
E, e tamam, bu da skandal değil mi zaten?
Kimi çıkardı? Ekmeleddin.
Ama
Ekmelettin'i çıkardı. Abdullah Gül'ü de çıkarma
Ekmeleddin İhsanoğlu.
hala çıkartabilir.
girişimi oldu.
Bak ama konuşulan isimlere lütfen dikkat edin. Bu yıkım ekibinin içinde yer alan kişilerden bahsediyoruz. Şimdi ben şöyle hızlı hızlı birkaç şey söyleyeyim.
E Abdullah Gül'ü de çıkartmaya ya
Çalıştı.
Çalıştılar.
Tamam, bundan, bundan daha büyük bir rezalet, felaket, savrulma, ideolojik e, omurgasızlık olabilir mi?
çalıştılar, açık net yani. E ama Şaban Bey de ona işaret etti. Ne dedi ki yani Şaban Bey'in?
Yani hayır hayır.
Bana niye kızdınız onu anlamadım hocam.
Ya Şaban Bey, size kızmıyorum. Bakın siz diyorsunuz ki artık yapamaz, artık çıkaramaz. Bu ne demektir? Demek ki daha önceden işte bu, ama bunları bir takım,
Bu zamana kadar çıkarabiliyordu o.
Oraya da bir laf deseniz diyordu hocam galiba.
bir dakika, ben de diyorum ki evet, bunca yıldır bu savrulma içindeyken hangi Atatürkçü, tırnak içinde kullanıyorum, bu durumlara işaret edip beyler ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir ideolojik savrulmadır dedi. Şimdi bak ben üç dört tane kendimce çok önemli şeyin altını çizmek istiyorum.
Ben, ben anlamadım hocamın ne demek istediğini ya. <laughs> Çok
Neyse e, ama zaten derdimiz sizin anlamanız değil, bizi dinleyenlerin anlaması.
A, a,
Şimdi bakın,
Hayır, bana niye çaktığınızı anlamadım hocam.
Diyor ki bu ilkesizlik ortadayken diyor niye tepki koymadınız diyor.
ya size çakmadım Şaban Bey, size niye çakayım? Bakın siz kendiniz alınıyorsanız ayrı. Şimdi bakın alınganlığa gerek yok. Bakın ben sırayla söyleyeyim. Bugün biz neyi tartışıyoruz e, Ahmet Bey? İnce hareketi başarılı olur mu? İşte ne yapar gönlünüz on. Yani bakın gene aynı şey. Gene fikir vesaire yok. Kişiler üzerinden meseleyi ele alıyoruz.
ama ben bir dakika, ben fikir sordum.
Tabii tabii ona geleceğim.
Dedim ki Muharrem İnce bir fikir ortaya koydu.
Hayır.
Turgay Güler,
Hocam bana da haksızlık etmeyin. Ben, ben de e, fikirler üzerinden Muharrem İnce'nin ortaya koyduğu e,
O da o da üçüncü yol dedi.
yani Muharrem İnce diyor ki Amerika'dan demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum. Mavi vatanı kavrayamayanlarla yolumu ayırıyorum diyor.
Ama bu, bu fikir değil bence.
Tamam.
Fikir değil mi bu?
fikir bence.
Değil.
Diyorum ki ben de diyorum ki
Fikir abi, yani adam sonuçta siyasi bir düşünce söylüyor.
Hocam biz
Bu, bunlar bence fikir değil.
Cumhur...
Ee, ikincisi Ümit Hocam, sıklıkla bunu söylüyorsunuz.
Yahu bunları fikir olarak görmediğiniz için C H P bu halde zaten.
Bakın sıklıkla e, bunu söylüyorsunuz.
ben
on üç milyon oyu almış.
Bir partinin fiziki ya da fikri bir işgal altında olduğunu söylüyorsunuz. Bu doğru bir yaklaşım değildir.
Evet söylüyorum Ali Haydar Bey. Ya sizin zaten bunu doğru bulma şansınız yok ki.
Siz, siz, siz sağ sapma içinde olabilirsiniz.
Yani vallahi kimin ne sapma içinde olduğunu, kimin kimin kimden, kimin kimden ne beklenti içinde olduğunu herkes izleyen görüyor.
Ee, siz solu anlamamış olabilirsiniz. Kitle partisini anlamamış olabilirsiniz. Reel politiği anlamamış olabilirsiniz. Dolayısıyla, dolayısıyla hocam lütfen meseleyi kişiselleştirmeyin. Şundan bahsediyorum.
Ali Haydar Bey, ben istediğim gibi konuşurum.
O on üç milyon oy veren insanlar en az sizin kadar zeki. Ben bunu her parti için söylüyorum.
Olabilir.
Her partinin genel başkanı saygıdeğerdir. Hiçbir parti işgal altında değildir. Hele Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman bir işgali söz konusu değildir. Bütün genel başkanları Atatürk'ten başlayarak saygıdeğerdir. Önce bunu bir kere bu ilkeyi, bu saygıyı, bu asgari nezaketi koruyalım. Siz o partide değilsiniz diye, o partide değilsiniz diye başka partileri belli bir saygı çerçevesinde eleştirme dürüstlüğünü ve nezaketini göstermek zorundasınız.
Ali Haydar Bey, o sizin düşünceniz. Burada ben ben kimsenin adına konuşmuyorum. Ahmet Bey, ben devam edebilir miyim?
Siz başka insanların başka tercihler yapması, reel politiğe uygun davranması ya da başka fikirleri ortaya koyması onların, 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 onların gerçeklikten koptuğunu, Atatürk'ten koptuğunu, devrimden koptuğunu vesaire falan ortaya koymaz.
Sizin reel politik dediğiniz oportunizmden başka bir şey değil. Koltuk beklentisinden başka bir şey değil. Ali Haydar Bey.
Yani siz daha sağ Kemalist bir yorum yapıyorsunuz.
Ali Haydar Bey, siz, siz, siz mevcut,
Daha bugün Muharrem İnce'nin çıktığı nokta da aynı. Bu sağ Kemalizmin ben Türkiye için bir alternatif olmadığını düşünüyorum.
siz mevcut yönetimin sözcülüğünden sıyrılamadığınız için
Bu,
Sağ, sağ,
sizin söyledikleriniz beni çok ilgilendirmiyor.
bu Atatürkçülük değildir.
Sağ Kemalizm nedir
sağ.
Bu
Siz,
Allah aşkına ya?
Atatürkçülük de değildir. Onu da söyleyeyim.
Sağ, ke sağ Kemalizm, benim bir
Yani sizin bugün yorumladığınız dünya, sizin bugün anlamak
Ali Haydar Bey,
itirazım var.
istediğiniz dünya Türkiye'nin ihtiyacı olan bir dünya değildir. Bunu, bunu bilmeniz gerekiyor.
bin dokuz yüz otuzların dünyası mı?
Ahmet Bey ben devam
bin dokuz